Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle minyatür çalışması yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz kürdan ve nohut. Nohutlarınızı önceden haşlamanızı istiyorum. Burada annenizden yardım alabilirsiniz. Haşlanmış olan nohutlarımızı kürdanlarımıza batırıyoruz. Minyatür bir yapıt oluşturacağız. İsterseniz bir bina olabilir, ev olabilir. Okul bile yapabilirsiniz. Hatta bizim okulumuzu yapmaya ne dersiniz? Nohutlarınızın iyice haşlanmış olmasına dikkat edin lütfen. Ne kadar iyi haşlanırsa o kadar kolay yapabilirsiniz. Bakalım benimkinde, benim yaptığımdan neler çıkacak. Çok komik görünüyor şu anda. Merak ediyor musunuz? Ta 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 tam. Benimki bir <laughs> yamuk bir kareye benzedi. İsterseniz bunu büyütebilirsiniz. Bakın. Evet. Bu şekilde. Sizler bunu daha da büyük hale getirebilirsiniz ki eminim yapacaksınız. Bana da fotoğraflarınızı atarsanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.